Köpeklerdeki pire sorunuymuş. Şimdi size onunla ilgili bir şeyler anlatacağız. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için bir değişiklik yaptık. Artık bundan sonra haftanın 3 günü video yayınlamaya karar verdik. O 3 günde de çarşamba günü bilgilendirme, cumartesi ve pazar günü hayatımızdan parçalar veya ziyaret ettiğimiz kümes, çiftlik gibi yerlerden size görüntü paylaşmaya çalışacağız. Bugünkü anlatacağımız konuyu daha önce YouTube kanalımızda topluluk bölümünde size anket olarak sorduk. Siz de katılım sağlamışsınız. Teşekkür ederiz. Genel çoğunluk %60-70 gibi oranla köpeği seçmişler. Biz de köpekle ilgili ne anlatabiliriz, nasıl bir şey anlatsak size faydalı olur diye bir araştırma yaptık. En çok internet ortamında sorulan sorulardan bir tanesi köpeklerdeki pire sorunuymuş. Şimdi size onunla ilgili bir şeyler anlatacağız. Daha öncesinde sizin de merak ettiğiniz kedi, köpek, kuş, herhangi bir canlı, onunla alakalı sorularınızı videonun altında sorabilirsiniz. Oradan elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz sizlere. Eğer daha kapsamlı bir şeyse bunu sizlere bir video şeklinde hazırlar. Gene çarşamba günü sırasına koyarız. Sizlere aktarırız. Aynı zamanda bu topluluktan sizlere soru sorma, yani anket oluşturma devam edecek. Her pazartesi günü bir anket oluşturacağız. O çarşamba günü veya önümüzdeki çarşamba günü hangi konuyu ele alalım diye size soracağız. Sizin bizi yönlendirmenizle beraber o canlı türünde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. O anketlerin altına da atıyorum işte köpeğe oy verdiniz. Köpekte hangi konuyu anlatmamı, hangi konuda bilgi almak istiyorsanız o konuyu da yazarsanız belki sizin yorumlarınızdan da videoya yön verebiliriz. Şimdi gelelim köpeklerdeki pire sorununa. Köpeklerdeki pire sorunu, ilk önce size pireyi anlatalım. Pire hayvanların sırtında yaşamının belli bir bölümünü geçiren asalak bir canlı. Hayvanın kanını emerek yaşamına devam ediyor. Pirenin yaşamı aslında 4 bölümden oluşuyor. Bu yumurta, larva, pupa ve ergin dediğimiz dönem. Bunlardan sadece bir tanesi, yani ergin dönemde köpeklerin vücudunda bulunuyorlar. Diğer 3 döneminde dışarıdalar. Aslında yani hayat siklusunun, hayatının %90'ını dışarıda geçiriyor diyebiliriz. %10'luk gibi bir kısmını hayvanın üstünde geçiriyor. Ama biz tabii hayvanın üstünde daha çok gördüğümüz için sanki bize yaşamının tamamını kendi köpeğimizin üzerinde geçiriyormuş gibi algılıyoruz. Aslında dediğim gibi tamamen sadece %10'u.
Bunun için de köpeğimizde pire olduğunu nasıl anlarız? Oradan adım adım gidelim. Ondan sonra işte yapmanız gerekenler, korunma için ne yapabiliriz onları anlatalım. Dediğimiz gibi köpeğimizde pire olduğunu nasıl anlarız? Köpeğimiz kaşınır, oldukça kaşınır. Tüylerinde dökülme görebiliriz. Köpeğimiz döner, kendini böyle ufak ufak adeta dişlerinin ucuyla böyle tık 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 vurur. İşte bu bacak araları olur, bacağının üstü olur, döner, döner sırtına. Yani o an o hayvan onun neresini ısırıyorsa aslında dönüp orayı ısırır. Bazen bu kaşınmayı uyuzun belirtisi olan podal refleks dediğimiz bu olay var. Yani hayvan oturup arka ayağıyla kulağına vurması. Bu tamamıyla aslında biraz daha fazla diyeyim size uyuzun bir göstergesi. Bunun piredeki kaşınmayla çok bir bağlantısı yok. Piredeki kaşınma dediğim gibi ısırarak veya arka ayağın gövdeye vurulması şeklinde yapılır. Yaparlar yani. Köpeğimizin üstündeki pire hem bu kaşımalar sayesinde hem de gözle görerek fark edebiliriz. Pire zıplar, uçamaz. Hızlı bir şekilde hareket eder ve öldürülmesi zor bir canlıdır. Yani elimize aldığı zaman şekilde ezerek öldüremeyiz. Kendi yapısı olarak bayağı sert bir tabakaya sahip olduğu için ezilmesi biraz daha zordur. Zaten köpeğimizin üstündeki pireyi de teker teker böyle kırarak ayıklama gibi bir şansımız yok. İstesek de yapamayız. Pirenin oluşumunda bir de şu yönden anlayabiliriz. Pirenin dışkısıyla. Yani bu dışkı nedir? Köpeğinizin üzerinde sanki böyle toprak dökülmüş gibi böyle bir döküntüler görürsünüz. Bu nasıl anlatayım? Siyah böyle toprak dökülmüş gibi döküntüler vardır. Genellikle kuyruk bölümünün üstünde, kalça bölümünde oluşur. Yani iki kemiğin ortasındaki bölüm, kuyruğun tam üstü. O bölgede oluşur. Böyle toprak döküntüsü gibidir. O da aslında pirenin dışkısıdır. Biz bunları farklı nedenler, işte köpeğim çok kirlendi tarzında da algılayabiliriz ama bu köpeğin pirenin dışkısıdır. Bunun da pire dışkısını anlamak için ufak bir suya tuttuğunuz zaman onun kanlandığını görürsünüz. Kan varsa eğer bu pire dışkısı. Onunla beraber işte köpeğimizin pirelendiğini bu şekilde anlarız. Köpeğin üstündeki pire insanda durmaz. Yani köpeğin pirelendi, biz de pirelenir miyiz gibi düşünmek doğru değil. Pirelenir misiniz? Yani çok küçük olasılıklarla olabilir. Yani insanın da üstüne gelebilir ama genelde gelmez. Yani gelir, ısırır, gider. O şekilde. Ama sizin üzerinizde durup bir nevi o ergin dönemini sizin üzerinizde geçirmez. Köpeğin üzerine gider. Köpekte devam eder. Ama köpek sayesinde eğer evde bakıyorsak ev ortamında evin pirelenmesine neden olabilir köpek.
Bu pirelenmeye neden olduğu zaman bölgesel temizlik de gerekir, dezenfeksiyon da gerekir. Köpeğimize pire nasıl bulaşır? Bulunduğu ortamdan bulaşır. Ya işte baktığımız artık kulübesinde, kafesinde, nerede bakıyorsak veya evde bakıyorsak zaten evden, dışarıda bakıyorsak bulunduğu ortamdan bulaşır. Özellikle de bulunduğu ortamda toprak fazlaysa o topraktan bulaşma şansı daha fazladır. Zaten pirelenme genellikle yaz sıcağıyla beraber başlar. Kışın daha az görürüz hayvanlarda pire oranını. Genelde yazın görürüz. Köpeğe diğer köpekten geçme şansı çok düşük. Yani çünkü çok fazla birlikte vakit geçirmeleri lazım. Ama ikisi de aynı evin içerisinde, aynı ortamda sürekli beraberlerse onlara tabii ki de bulundukları ortamdan dolayı geçer. Dediğim gibi pireden bahsettik. Hayvanda nasıl belirtiler oluşturduğunu nasıl fark ederiz ondan bahsettik. Nasıl bulaşacağından bahsettik. Şimdi pireden nasıl korunuruz ondan biraz bahsedelim. Pireden nasıl korunuruz? Köpeğimizin pirelendiğini anladığımız an yapabileceklerimizden bir tanesi damla şeklinde olan pire ilaçlarını kullanmaktır. Bunlar nasıl uygulanır? Köpeğimizin ense bölgesini aralarız. Enseyi araladığımızdan sonra ensenin tüylerin üstüne değil de aralayıp deriyi gördükten sonra deriye dökülür. Bu döküm vücuda tamamen kendisi yayılır. Genelde 2 saat içerisinde de kana karışır ve etkisini gösterirler. Deride de yani insanların aklında en çok şu soru oluşuyor. Ya biz bunu ensesine döktük ama işte bunun kuyruk kısmında da pireler var veya bacak aralarında keneler var gibi. O zaten dediğim gibi kana karışma yoluyla vücudun tüm bölümüne yayılıp tüm bölümde etkisini gösteriyor. Damla dedik birinci seçeneğimiz. Diğer seçeneğimiz de belirli firmaların uyguladığı tasmalar var, pire tasmaları. Bu pire tasmaları ile beraber korunma sağlayabiliriz. Yıkama solüsyonları var. Bu yıkama solüsyonları da belirli oranlarda dökülüp hayvanlar yıkanıyor. Yıkandıktan sonra durulanıyor. Durulamayla beraber pire tarağı dediğimiz taraklar var. Pire tarağı dediğimiz taraklar var. Bu taraklar biraz daha ince ve sıktır. Hayvanımızı onunla tarayarak vücudunda ölü pireleri uzaklaştırırız. Ama dediğim gibi eğer evde bakmıyorsak, çünkü genelde evde bakan insanlar ev pirelenmeden müdahalesini yapıyorlar. Daha çok dışarıda bakan insanlar biraz daha geç anladığı için mekan pirelenmiş oluyor veya mekandaki pireden bulaşmış oluyor köpeğinize. Eğer mekan pireli ise Yani köpeğimize müdahale etmenin yanı sıra mekana müdahale etmemiz daha doğru. Çünkü köpeğe müdahale ederiz, mekana müdahale etmeyiz. Bu sefer ettiğiniz müdahale hiçbir işe yaramaz. Köpeğin mekandan dolayı köpeğiniz gene pirelenir. Hem mekan hem köpeğe müdahale etmek en iyisidir. Bu müdahaleyle beraber hem ortamı temizler hem köpeğiniz daha sağlıklı bir yaşam sunmaya çalışırsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere köpeklerde pirelenme sorunu ile ilgili birkaç bilgi vermeye çalıştık. Nasıl fark edebileceğinizi, nasıl önlem alabileceğinizi, çevrenizi, köpeğinize baktığınız çevreyi nasıl düzene sokabileceğiniz hakkında birkaç bilgi vermeye çalıştık. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun başında da söylediğim gibi sormak istediğiniz soruları yorum bölümünden sorarsanız elimizden geldiği kadar size yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.